Selam.
Sticker aldım ondan hemen.
Biz yine Bağdat Caddesi'ne geldik. Ee, çünkü kahvaltı için hep aynı yerdeyiz yani. Mütemadiyen aynı yerde kahvaltı yapıyoruz. Ee, burayı bayılıyorum gerçekten. Burası garden olan yeri değil mi? Evet evet. Ee, şimdi mekanı göstereceğim size. Şöyle etrafı da göstereceğim. Kahvaltılarımızı yapacağız. Sonra kalemler şeyler çıkacak yani artık bilemiyorum. Ama niyetim bugünü full çekmek. Bu sefer bu buluşma çekilecek. Kahvaltı için buradayız. Buraya bayılıyorum gerçekten. Çok güzel bir yer. Şöyle etrafı göstereyim size. Harika bir yer ya. Yeni haline bayıldım, bayıldım. Aslında hep şu masada oturuyorduk ama bu sefer bu masayı biz kapamadık. Size çekiyorum arkadaşlar ufaktan. Elif. Elif ilk defa bizim buluşmamıza geliyorsun değil mi? Evet, tamam. Başak artık buluşmaların e, aranan yüzü oldu. Şimdi bize Zeynep de katıldı, süt dişim. Ta nerelerden geldiler? Nerelerden, nerelerden? İstanbul'un diğer ucundan geldiler. Ve Zeynep, bir de Funda geldi. Merhaba Funda, hoş geldin. Bakın, bakın e, benim kahvaltım böyle müko bir kahvaltı. Bu da Zeynep'in yani işte idare eder. <laughs> Bu da idare eder bir kahvaltı. Ama bana da bu yakışır. <laughs> Hanımefendiler önden yediler. Evet. Selam. Şimdi ben açıyorum. Ama e, şey, şurada da bir şeyler yedik. Pislik var. <laughs> Neyse. <laughs> Tamam, açıyorum şimdi. Ay heyecanlandım.
Ya şu an yanımda da getirdim. Böyle yedi tane falan var ama. Ya böyle yedi tane değil de bundan beş tane olan bir sayfa var.
Ay inanmıyorum.
Ondan yedi tane var.
Ya içinde bir şey kalmasın. Gerçi içmiyorum. Bunlar çok tatlı ya.
Bunları yağmur... Aa, şunlardan seviyorsunuz diye şunlardan getirdim.
O ne?
Kullanıp böyle şey...
Ya şunları tat. Ay bir şey söyleyeceğim. Ben buna baktım ya.
Ya bunları satmıyorum zaten. Hani ne kadar isterseniz yanımda var.
Çok güzel. <laughs> Çok tatlı.
Sen
Aa, bunlar mı Hobonichi için?
Evet.
Ya inanmıyorum. Çok güzeller.
Şunları da vereyim.
Hobişime yükseldim şu an resmen.
Teşekkür ederiz. Bunlar ne?
Ya bunlar da mürekkep. Böyle paketi biraz çirkin oldu ama mürekkeptir, bantır falan öyle şeyler.
Ay hiç sorun değil. Ben hemen açayım. Dur videoda açayım.
Açıyorum hemen, ben de dayanamayacağım.
Ya sen neden zahmet ettin bu kadar ya?
Evet ya Funda.
Hepimize bant getirmiş. Ve mürekkep getirmiş.
Bir şey söyleyeceğim.
Ya heyecanla hazırladım.
Ben senin Reels'ini izlemiştim bunu nasıl kullandığına dair.
Ben de bu mürekkep de yoktu ha.
Hala çok güzel. Değil mi?
Evet.
Ama unuttum ben.
<laughs> Kahvem de geldi.
Ya bu partilerden istediğiniz gibi alabilirsiniz.
Çok iyi.
Dur şunu şuraya koyayım.
Anne uca kadar geliyor, çıkmadı mürekkep. Baksana.
Evet.
Şu Secrets'ten almıştım ben de seksen beş.
Neyse şöyle.
Aldım. Dolaptan aldım ama.
Aç aç bunu aç bakayım.
Niye? Sonra çok pişman oldum.
Aa.
Keşke direkt Trendyol'dan alsaydım diye.
Hmm, Zeynep Hanım, Zeynep Hanım burada bir koyu görüyoruz.
Benimkiler. Evet.
Zeynep Hanım, Zeynep Hanım bu ne böyle?
Şunlar
Bu Başak abla şey influence edilmiş bir çantadır.
<laughs>
Aynen hepsi
Evet.
Ay ne heyecan.
güzel.
Çok iyi.
Ucu da güzel denk gelmiş ama atlama yapıyorsa yandın.
Bu döndürerek mi çekmeli mi?
Hani bu mürekkepte hiçbir şey yapmadı.
Öyle mi?
Hangisi?
Bu kalem, mürekkep ne?
Kalem çok güzel yazıyor.
Rorar Klinger falan diye bir şey var ya hani değişik Klinger bilmem Outboard'u.
Evet. Ya.
Hiçbir şey yapmıyor.
E, yapmıyor.
Makiyeler. Makiye evet.
Belli.
Ya ben bu çanta bak bak her rengi var bu masada şu an.
Diğerleri çok kötüydü. Hatta video çektim sana bir ton atlama zıplama yaptı.
Pembesi de vardı birinde. Evet bak bu var bu var. Bak bu rengi de geldi.
Ben şimdi düzeltemeyeceğim de. <laughs> Nereden bileceğim nesi bozuk.
Bakın hemen.
Ya evet yani ben anlamadım.
Baksanıza. Bu rengi de var bakın.
Bir bak.
Aa, nereden geldi bu?
Şey Funda'nın.
E onu dedim size işte açık mavi gri çok
İşte evet ama bunu bu alırım.
Tamam.
güzel.
Bunu almış.
Bu aynı ben. Kedi kumu söyle, kedi kumu söyle.
Yama bu da olmuş mu?
Muhteşem olmuş.
Bence de muhteşem oldu.
Çok yükseldim kaleme.
Capless'a çektim. Pardon, Desimo'ya. Ben ona Capless demiyorum.
Bir şey söyleyeceğim.
Sen neyi denedin?
Bu kalem o kadar güzel ki. Bir yazsanıza.
Deneyeceğim. Elif'in mi bu?
Evet çok şaşırdım. Nasıl bu kadar güzel?
Benim araştırmam.
Ne? Bu ne?
Kik'miş. Türk markası Kik dedi.
Kim?
Kik.
Kik mi?
Evet.
Bunu veriyorum.
Çok güzel kalemleri var ama biraz fazla Alaturka gibi ya.
F mi ucu?
S. Hı hı.
Evet biraz do dombik de.
Burası, evet.
Değiştirdim. Bende brot vardı. De- değişim yaptım.
Bütün kalemler harika yazıyor. Benimkilere çok benzettim. Benim
Bakın şöyle bir pasta siparişi verdik.
Ben etiketlemek mi?
Ay. Ne?
Bakın şöyle bir Hobonichi çılgınlığı başladı. Mekanda çok kalabalık olduğu için çok gürültü var. Şöyle. Ay Snoopy mi var orada? Onlar nereden çıktı? Yalnız ben Travelers getirdim sadece. Aa, buraya ne yapmışım? Neyse. Bende de bu var. Ajandamı değiştirdim ben. Hobonichi'den Travelers'a geçtim. Şöyle göstereyim. Şu böyle görüntüsü şu şekilde. Şu karalama defteri kısmım. Yani böyle bir takım notları karalıyorum falan böyle. Şu ajanda kısmım. Ama Hobonichi'yi de bırakmayacağım. Beraber kullanacağım. Mesela şöyle. Bu geçen ay.
Hatta burada bir sticker gördüm. Çok beğendim. Bunu da Şubat ayına yapıştırdım. Ay çok tatlılar. Çok güzeller. Şu en arka kısmı da Travelers olarak kullanacağım. Yani seyahat için. Bir de şöyle bir kısmı var.
Neyi olarak?
Bu şekilde. Harika. Zeynep'le beraber bütün kalemlerin şeyine ağına düştük yani. Bu mürekkebine, bu kalemle diye çıldırıyoruz şu anda. Elif bir, evet stickerları da mahvetti bizi. Stickerlarda zaten battık battık yani. Yine Başak battı, biz değil de. <laughs> Başak ufaktan bir sticker batışı yaşadın sanki.
Ben de sadece kolektolar
Ama şey ben de
<laughs>
Nereye koyduğumu herkes
Düştük düştük.
Ben hala içiyorum. Ya aynen ben de. <laughs>
Yakalandınız. Bir önceki videoda full seni çekmişim yalnız. Fark ettin mi? <laughs>
Çek ne olacak? Aa, burada şeyler mi var? Bak kalemlerimiz.
Of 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 of.
Of harika. Bunlar emot. Aa.
Sen bununla yazdın mı günü?
Elif'in şöyle şeyleri var, stampaları var. Şöyle koyuyorsunuz. Çok güzel. Bastırıyorsunuz.
Ee, Amerikan sitesi. Simply Gilded. Tamam bakayım.
Ve burada. <laughs> Çok güzelmiş.
Ben de bundan kullanmak istiyorum.
Ya çok güzel çiziyor. Son son almak istiyorsanız.
Bakayım.
Ay harika. Ben Hobonichi'yi getirmemiştim. O yüzden Hobonichi kurulumu yapmadım. Ama gerçekten çok fena gaza geldim. Eve gidip Hobonichi kurulumu <laughs> yapacağım. Neyse olsun ama. Ee, biraz şey, caddede dolaşmak istiyorum. Bir iki bakmak istediğim yer var. Oralara da bakarım. Belki kızların da e, şey yaparım. E, oraya doğru yollarını çeviririm yani. Bakalım kim bana takılır. Zeynep'in önerisiyle bir mantıcıya geldik. mister Stamping adı. Daha önce çok da yememiştim. Şimdi gösteriyorum. Hepimiz hemen hemen aynı şeyi sipariş verdik. Yani çok lezzetli görünüyor.
Benim numaram şeyde var mı? Şu Pesent'te var mı? Görünüyor mu? Aa şey yapayım. AirDrop'la. Ha AirDrop. Aynen.
Afiyet olsun. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Biz vedalaştık. Buradan da veda edelim dedik. Hoşçakalın. Çok keyifliydi.